Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that.
Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz, İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O Overwatch videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Aa bak, ben bu haritanın adını unuttum. bir altıdayken çok oynuyordum da C S G O'da hiç oynamadım bu haritayı. Hani rekabetçide hiç oynamadım. İlginç. Basit eğlencede denk geldiği oldu ama. Evet. Acaba wallhack mi diye düşündüm. Şimdi bu hareketinden dolayı. Isınma bir saniye içinde bitecek dedi. Kaldı herhalde, ısınma bitti, bitmemiş. Allah Allah. Round bir. Bence bitti ama nasıl silah çektiler? Bug'a falan girdi herhalde ya. Hadi bakalım. İzleyelim, adamımız hile mi değil mi? İnşallah doğru karar veririz. Ve arkadaşlar yorumlarınızı esirgemeyin. Ve hani insanlar hakkında yanlış kararlar vermeyelim. Bu eğer ben, benim görmediğim bir yer varsa, eğer hile ise görmediğim bir yer varsa ya da hile değil de benim yanlış algıladığım bir yer varsa dakikasını yazarak bana hani tam olarak şey yapabilirsiniz ve ben de yanlış kararlar vermem elimden geldiğince. Ve arkadaşlar videoyu beğenerek daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet, ısınma bitecek büyük ihtimalle, o ısınma üstteki görsel bug'daydı. otuz saniye sonra ısınmada report etmişler. Wallhack gibi durmuyor abi. Hadi bakalım. Şarkı koyacaktım arkaya normalde ama şey adı neydi? Hadi ses kasıyorum falan filan duymak için. Normal bir arkadaşımız yani abi. Spam seslerini duyuyor olabilir. Onun kasıyor olabilir. C S Half-Life'da çok yaptığımız bir şeydi bu. on bire bir gidiyor. Yani bundan dolayı mı reportladınız bu adamı? Normal güzel bir aim'i var. Şu ana kadar bir şey yok gibi. Allah Allah, bak burada aim mi kaydı? İlginç. Hani sağa sıktı sanki soldaki adamı vurdu gibi oldu ama hadi bir bakalım. Yine de ben orayı ağır çekimde izlerim tekrardan. Yanlış kararlar da vermek istemiyorum. Adamımız buradan geldi. Map'i bilmediğim için map hakkında yorum yapmayacağım arkadaşlar. Sol yukarıda birisi var, görmedi. Tırmanıyor. Normal çatışıyor. Easy. Yani wallhack olsa herhalde biraz çaktırmamak için de olsa öyle yapmazdı. Evet, orada olduğunun infosunu biliyor çünkü adamlarıyla çatışıyordu oradaki adam. Şöyle baktı. Abi aim kaymadı mı? Yoksa onun low H P miydi? Bir dakika, benim burayı tekrar izlemem lazım. Bu adam aim hack olabilir. Hani çatıya sıktı, adamın canı azaldı. Acaba low, zaten az canlı mıydı? Yoksa bizim adam mı vurdu orada? Bizim adam vurduysa aim hack olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Allah Allah.
Abi belli etmeme, Valek var da belli etmemeye çalışıyormuş gibi çok kararsız kaldım ama hani Valek olduğunu düşünmüyorum. Ama aimhack olduğunu biraz eh. İki kere, iki kere yaşandı bu olay. Şimdi bunu çözüyor. Rehineyi aldı. Biraz tedbirli oynaması lazım ama bu depar atıyor arkadaşımız. Buralar temiz diye herhalde. Adamı da vardı gerçi. Evet, buradan çıktı. Gidiyor. Şimdi sağda solda her, herhangi bir yerde adam olabilir. Artık adamın yerini de biliyor. İnfosunu da aldı. Allah Allah. Adam tam zıplarken o tarafa eğim çevirmesi ilginç. Neyse. En doğru kararı vermeye çalışalım elimizden geldiğince. İki tane T var, bir tek bizim adamımız yaşıyor bakalım. Sanki eğimde izliyormuş gibi yaptı. Abi kafayı yiyeceğim. Sen nasıl bir adamsın ya? Bakalım. Açtı kapıyı. Ses kasmışlardır. Arka kapıya yöneldi. Orada arkada tünel falan vardı herhalde. Oradan gidebilir. Yok, direkt çatıya yöneldi arkadaşımız. kırk bir saniyesi kaldı. Base'ine götürmeli. Ama yapabilir herhalde. Abi ey... Bak aşağıya sıktı, soldaki adamı vurdu. Ben buraları videoda dediğim gibi yayınladıktan sonra tekrar izleyeceğim. Ondan sonra kararımı vereceğim. Bakın şimdi. Sanki solda olduğunu biliyor da. Bak bak. Bak abi. Tövbe tövbe. Bu adam Valek ya. Ya tek bir pozisyonla da karar vermeyelim hadi. Hani oraya bakarak çıkılır da bak. Oraya baktı. Sonra dedi ki daha güvenli bir yerden gideyim. Evden gitti. Evden oraya bakarak çıktı ve adamı öldürdü. Onun dışında adam çok sık boşluğa sıkıyor ama başkalarını vuruyor boşluğa sıkarak. Eğmek de olabilir. Belli etmemeye çalışıyor olabilir. Bilmiyorum. Bura, o eğmek konusunu videoda tekrar izlemem lazım. Şeyi hani zamanı yavaşlatıp, biliyorsunuz YouTube'un bu özelliği var. Oradan zamanı yavaşlatarak izleriz. Umarım doğru karar veririm. Allah Allah. Eğmekse mesela orada niye o kadar çok bekledi? Tamam, belli etmemek için bir kere yaptın, iki kere yaptın. Niye üç dört kere yapıyor? Bak şimdi. Hı, burada adam olabilir diye düşündü ama evet gördü. Sıkıntı yok. Pompalıyla iyi vurdular adama. Allah Allah ya. İlginç. Şöyle tam kapı... Bak adam olduğunu biliyordu. Sıktı. Şimdi de Volek değilmiş gibi. Kapı aç yapılıyor mu acaba Volek?
Çok ilginç. Gerçi wallhack'te hani bir pozisyon oldu sadece. Kesin wallhack diyemeyiz arkadaşımıza. Ama aimhack üç pozisyon oldu galiba. Ve ben oralarda hani yüzde yüz emin değilim. O yüzden hani bir şey yapmam lazım. Wallhack olduğunu düşünmüyorum. Ama yani aimhack olabilir diye, olabilir, kesin değil ama olabilir diye düşünüyorum. Vurdular. iki sıfır yeniyorlar. İlk üç elin günü olmaz zaten. Bakalım. Adamımız yine Scout oynuyor. beş bin parası var. Karşı taraf eko kalmadı. İki tane pompalı P doksan A K çektiler. İlginç. Yani ikinci elden silah çektiler. Bir kişi Deagle alıp şey kaldı. Eko kaldı. Şöyle bakıyor. Çatıdaki adamı görmedi mi? Galiba görüş açısında değildi. Bak abi. Abi. <laughs> Duvardan vurdu. Yok arkadaşlar, yok. Abi kafayı yiyeceğim. Info almış olabilir mi acaba diye düşünüyorum ama her ne kadar info alsa da tam hani hiç görmeden oradan görüş açısı yoktu. Hiç görmeden kafasını nasıl tam kafasına abi info dediğinde bir yere kadar. Hani normalde bir önceki el de oraya geldi ama o çatıya bakmadı. Bu el oraya geldi, direkt o adamın olduğu yere baktı. Ben wallhack olduğunu şimdi düşünmeye başladım. İlginç. Oha. Direkt adama bakarak çıktı. Gerçi her el orada olduğu için yine burada olabilir diye düşündü. Sıkıntı yok onda. Şimdi belli etmemek için yanıcıyla smoke atmış olabilir. Ben arkadaşlar dediğim gibi insanlar hakkında yanlış kararlar vermek istemiyorum. Hesapları boşuna banlatmak istemiyorum. Ben kendi görüşlerimi videonun sonunda göstereceğim. Karar erteleye basacağım. Önce bir videoyu yavaştan izleyeceğim. Ondan sonra bir de sizin yorumlarınıza bakarız. Bir gün sonra da bu yorumları değerlendirir, kararımızı veririz. Ve videoyu beğenmeniz benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten elimden geldiğince Overwatch videosu çekmeye çalışıyorum. Siz de buna destek olursunuz arkadaşlar. Bakalım. Yine buradan bakıyor arkadaşımız. Allah Allah. İzliyoruz. Çatıya çıktı. Çatıdan ne yapacak? Şu çatıdaki yerlerden hiç girmedi. Yine aynı yere gidiyor. Aynı yerde yine bir adam var. Yok mu diyor. Var, evet. Şimdi bakıyor sağa sola.
Güvenemedi girmeye. Şimdi sen bu adama nasıl wallhack dersin? Adam girmeye güvenemedi. Normal bir vuruştu. Bunda wallhack'lik bir şey yok. Ya abi, abi kafayı yiyeceğim. Hani şu an wallhack diyemiyorum adama. Ama o pozisyonu tam wallhack gibiydi. Ama hani info diyebiliriz. O da şans diyebiliriz ama ben şans faktörünü hiçbir zaman göz ardı, yani şey, kendi şeyime katmam arkadaşlar. Ona bakılırsa hani adamın vurduğu birçok şey şans olabilir. Derken güzel aldı. Herhalde bakıyordu zaten oraya. Hmm. Daha önce pencerelere bakmıyordu değil mi? Şimdi bakmaya başladı değil mi pencerelere? Adam gelince baktı. İlginç. Bak şimdi bir de wallhack deme bu adama. İlginç ya. Ben gerçekten bu video bu hani bu videoda sizin kararlarınıza güveneceğim. Sizin kararlarınıza göre karar vereceğim. Çünkü daha karar veremedim adam hakkında. Bir round hile diyorum. Bir round hile değil diyorum. Saklamaya çalışıyor olabilir ya da yanlışlıkla yapıyor olabilir. Bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. Arkadaşımız kaça kaç gidiyor? on bire sıfır gidiyor. Evet. Orada birisi olabilir diye şey yaptı ve hani rehineyi kolayca kaçırmak için orayı kapadı. Burayı da kapadı. Güzel bombalar attı. Adam solda, bu buradan smoke sıkıyor. Ha, öldü. İlk defa öldüren oldu adamı. Şimdi sen bu adamı nasıl wallhack dersin? Adam soldan geliyor. Bu sağda smoke'a sıkıyor. Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Hani bu tür kararlar gelince çok şey oluyor. Şu an ne yapıyor? Duvarı tarıyor. Yani belki bala göte vururum diye. Ben de onu midde her zaman Dust iki'de smoke atıp yapıyordum. Evet geldi. Yine her zamanki hareketlerini yapıyor arkadaşımız. Info aldı. Haritada gördü onu. O yüzden döndü vurdu. Yine aynı yerinden gidip eve girecek. Tarıyor abi. Adamın yine orada pompalıyla pusabileceğini düşündüm. Taradı. Abi şaka gibi. Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Ben bu videoyu hani bazı noktalarını yavaşlatıp mecburen izlemem lazım. Hani karar veremiyorsunuz böyle. Bunun yavaşlatma özelliği de yok galiba. Olsa da nereye kadar? Tam o zamanı nasıl tutturacaksın? Şöyle bakın alıp. Adamımız yine aynı yere gidiyor. Negev aldı. Negev'le oynuyor. Trollüyor resmen. Arkadaş <laughs> Negev aldı. Woodpecker. Belki bunlar arkadaş olabilir. Hani beraber gezip birbirlerini falan kolluyorlar. Bilmiyorum. Şöyle oraya bakıyor. Camlara sıkıyor. Kör oldu.
Tam kapıya bomba attı. Güzel ama işlemedi adama büyük ihtimalle. Çünkü doksan yedi canı var. Dibinde patladı. doksan yedi canı kalmazdı. Güzel öldürdü. Sıkıntı yok. Duvarı taradı. Ama ses kasmış olabilir hani. Adam koşarak geldi sonuçta. Onun sesini duyup orada birisi olduğunu anlayıp duvarı taramış olabilir. Yani bunda volek ol-, bu pozisyonda volek olduğunu düşünmüyorum. Hani bir koşma sesi geldi. Adam da duvarı taradı normal olarak. Alacak mı eli abi? Negev alsa belki alabilir. Smoke attı. Flash attı. Öbür tarafa dönüyor. Bir tane daha flash attı. Bir tane daha aldı. Şimdi sen o adamın orada olmadığını nasıl biliyorsun? Bana bunu söyle. O adamın oradan kaçtığını nereden biliyorsun? Şu an shift'le gidiyor. Gördü galiba orada. Allah Allah. Arkadaşı falan mı hile acaba? Yani yer falan mı söylüyorlar acaba? Ve evet, terrorist win, easy win. Adamlar savuna savuna aldılar ele. Zaten canı azdı, girmemesi en normali. Negev vardı çünkü, boru değil. Pahalı bir silah sonuçta. Ne, niye oraya sıktı ki? Belki de map'le ilgili bir şeydir, bilmiyorum. Evet. Alttan tünelden iki tane T geliyor galiba onların base'e doğru. Şu an orayı tarıyor. Hani gelen var mı diye. Camları tarıyor büyük ihtimalle şu anda. Önce kapıyı sonra camları taradı. Infosunu aldı, çıktı, vurdu. Gayet normal oynuyor şu iki eldir. Öldü zaten. Hile bozuldu herhalde. Bug'a girdi herhalde. Neyse, hile de demeyelim. Kesin bir şey yok. Dediğim gibi videoyu tekrar yavaşlatarak izleyip kararımı vereceğim. Karar erteleye basacağım arkadaşlar şimdi. Çünkü hani karar veremedim. Sizin kararlarınıza göre de. Nişan desteği şu ortasındayım. Bu değil, bu değil. Ortasında bir tuş olsaydı keşke. Görüş bu da ortasında. Bunların dışında bunlar yok zaten. Böyle de olabilir, böyle de olabilir, böyle de olabilir. Yani birçok ihtimal var. Bunu dediğim gibi tekrar izleyerek karar vermem lazım. Siz de arkadaşlar görüşlerinizi bana yorum olarak belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz dakikasıyla beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.